Ama burada kim varmış? Benim bir tane seyircim. Ben türkü söylerim, bu dinler. Bazen o konuşur. Ben susarım. Babacım der, aşkım der. Ben akşama kadar konuşayım. Bu manyak da sanki bir şey anlatıyor, anlıyormuş gibi böyle dinler. Manyak mısın sen? Ne dinliyorsun sen? Ne söylüyorum ben? Sustuğum zaman da gagalar, ısırır. Böyle bir cinsi var bunun. Hadi bakayım bak susuyorum şimdi, bak ne yapıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Konuş diyor. Konuş diyor yani ne anlıyorsan. Siyaset bilmez. Yalan bilmez. Hurda bilmez. Namussuzluk bilmez. İpotek bilmez. Alacak ve bilmez. Verecek bilmez. Dinler. Ne dinliyorsa artık. Susuyorum. Susma hakkımı kullanıyorum Can. Evet biraz da sen konuş. Bak kakıp durma. Bak canımı yakıyor tüylerim çektiğin zaman. Kalk. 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 Benimle kavga ediyor terbiyesiz, görüyor musunuz? Bu böyle böyle bir terbiyesi bu. Bu benimle kavga ediyor bak. Konuşmadığım zaman sinirleniyor. O yüzden de bana saldırıyor. Beni dövüyor. Bana şiddet uyguluyor. Bu var ya barlak kadar bu eşek var ya bu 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 süper. He kakanı da yap he. Tabii üzeri bir şey mi? Bak terbiyesiz. Evet. Ne? Arkadaş kakasını yaptı ya. Sen ne pis adamsın ya. Sen ne pis adamsın ya. Bıktım senin kakalarından. Arkadaş tuvalet mi benim üzerim be? He? Sunalar indi düze balam. Önlem önlem ben önlem nece. İşte böyle bu arkamdan kedi gibi dolaşır yani ki aynı kedi karakterinde. Ben öyle. Saldırgan saldırgan. Bir kere medeniyeti öğretemedim sana. Yani saldırıyorsun. Ya medeni medeniyet nedir biliyor musun? Herkes herkesin hakkına saygı duyuyor. Ben senin kuş olarak sana saygı duyuyorum. Sen kuş olarak niye benim gibi bir insana saygı duymuyorsun? Saldırıyorsun. He? Hayır. Konuşmuyorum artık. Konuşmama hakkımı kullanıyorum. Susma hakkımı kullanıyorum Can. Bir tane Şefik de bakayım. Piçi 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 kuş. Aşkım kuş. Piçi piçi kuş. Piçi piçi kuş. Aşkım. Aşkım.
Şimdi ben bir şarkı söylesem hiç böyle tepki göstermez. Sakin sakin dinler. Ben yeter ki ben konuşayım. Ben şarkı söyleyeyim dinler ama ben sustuğum zaman manyaklaşıyor.
Ütü yaparken dikkatiniz dağılsa bile devrim yaratan Philips Optimal teknolojisiyle garantisi.
Konuşmuyorum. Konuş diyor. Konuşmuyorum. Şimdi de kendince benim adımı söylüyor. Şefik diyor bak. Öyle terbiyesiz bak. Konuşmuyorum. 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 Bugün ayın üçüdür de gülüm nanay ay danınay. Bugün ayın üçüdür de gülüm nanay ay naninay. Girme bostan içidir yar, girme bostan içidir. Girme bostan içidir yar, girme bostan içidir. Dünya güzele dönse, dünya güzele dönse, benim gözüm sendedir yar, benim gözüm sendedir. Benim gözüm sendedir yar, benim gözüm sendedir. Kız belin incedir ay ince, leblerin goncadır ay gonca, kız belin incedir ince, leblerin goncadır gonca, kız belin incedir ince, leblerin goncadır gonca. Arakçının mendedir de gülüm nanay ay raninay. Arakçının mendedir de gülüm nanay ay naninay. Sermişem çemendedir yar, sermişem çemendedir. Sermişem çemendedir yar, sermişem çemendedir. Dünya güzele dönse, dünya güzele dönse, benim gözüm sendedir yar, benim gözüm sendedir. Benim gözüm sendedir yar, benim gözüm sendedir. Kız belin incedir ay ince, leblerin goncadır ay gonca, kız belin incedir ince, leblerin goncadır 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 gonca.
Benim bu verdiğim konserlerdeki biletsiz seyircim. Dinler beni. Akşama kadar dinler. Hadi ben ee, Reşit Behbudov'un ruhunu şad ettim. Sen de şimdi e, birininkini et yani. Hadi bakayım. Susuyorum.
Konuşamadım. Tutun, tutun, tutun. Kaka kaldırın.
Şimdi görüyor musun? Yani böyle bir hayvan bu. Yani akşama kadar dinler seni. Yani bir şey anlamıyor ama e, benden ne buluyorsa akşama kadar beni dinler yani. Ondan sonra e, benden duyduklarını kendince söylemeye çalışır. Mesela evde en çok söylenen isim benim ismimdir. Şefik diye seslenildiği için o da bunu söyleyemese de sesi, ses tonuyla söyler mesela. Hanım Şefik der, bu da bu şekilde Şefik der. O da bu şekilde Şefik'i telaffuz eder. Hadi bir tane Şefik de bakayım. Hadi.
Yazıyoruz. Bir kilo tavuk pirzola.
Sustum. Sustum. Artık konuşmayacağım.
Yeşil biber.
Artık susmayacağım.
İki baş
Bütün kaba ısırma. Bak, ısırma, ısırma. Vallahi ısırırsan bak ben de senin kanatlarını yolarım bak. Uçamazsın.
üç yemek kaşığı zeytin,
Çünkü ısırdığın zaman insanın canını yakıyorsun. Manyak. Manyak.
ince bulgur,
Evet. Artık
mercimek,
biraz da sen.
domates, iki adet yeşil biber, bir adet kuru soğan, bir adet patates, bir yemek kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek
Evet. Babacığım. Bak Şefik diyor, duyuyorsunuz değil mi? Evde öğrendiği şeyler bir tanesi benim adım Şefik. Şefik.
Gelinin annesinden de kaşığı tuz.
Bak saldırma. Şefik de bir tane. Şefik. Sakallarımı çekiştirme. Şefik.
Kalabalığız yani. Kadınlardan ne cimri. Ne yapmış? Ne yapmış ki? Tuvalete gir
Cici kuş.
Tuvalet kağıtlarının üstüne.
Aşkım. Piçi piçi kuş. Piçi piçi kuş. Aşkım kuş. Aşkım. Cici kuş.
Zaten illallah etmişim yani.
Babacım kuş. Hadi diyordu ya babacım kuş.
Lütfen gelirseniz beklerim.
Ya Atahan nereden öğretti bu sesleri ya? Bu fıt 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 fıt.
Süreniz tam elli dakika.
Miau.
Üstüne bir yemek daha yaparsınız. Güveniyorum. Hazırsanız kazasız, belasız, eksisiz.
Miau. Miau. Bir de kedi gibi miyavla. Hadi miyavlıyordun. Bırak sakallarımı oynamayı. Miyav de. Bak. Sakallarımı çekme. Canım yanıyor diyorum ya. Psikopat. Yeter. Hadi yeter yeter. Bugün bugüne kadar. Öp sen de. Git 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 git. Ah! Bu köpek gibi saldırıyorsun ya. Git.
Kızlar günaydın, nasılsınız? Günaydın. Ya ben nasıl olabilirim?
Hı, hı, hı. Köpek. Köpek, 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 köpek.
Senin sayende çeyrekleri aldım Sevilay teyzem. Senin parmakların sayesinde çeyreğimi de aldım. Çok mutluyum.
Yeter artık. Herkese iyi günler diyoruz. Can'la bugünkü maceramız burada bitiyor. Köpek. Lan. Artık iyi günler. Hoşça kalın.